Herkese merhaba. Yani kanal adını söyleyeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Yine bir LoL videosunda daha beraberiz. Biliyorsunuz kanal yeni. Serileri tek tek açıyorum. Yani öyle bir seriyi bitirip hemen böyle bir bölüm çekip de bitireceğim diye bir şey yok. Bildiğimiz aram serisi falan filan işte gidiyoruz öyle. ADC oynuyorum bu arada. Main'im solo Yasuo oynamak nasip olmadı. Yani ADC de main'im sayılır çünkü bayağı iyi ADC oynarım. Farmda falan Vayne'de güzel oynarım da işte Vayne videosu gelir mi bugün bilemiyorum. O konuda hiçbir fikrim yok. Bu arada arkadaşlar kanal 7 olduğundan serileri önce başlatacağım. Sonra tek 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 devamlarını getireceğim. Dereceli serisi olacaktır. Kaan'la birlikte gireriz sanırım. Evet, sanırsam. Ben sanıyorum. Öyle bir şey işte. Bu arada arkadaşlar şimdi espri yapacağım. Ölmek yasak. Kaybeden Rengar'a internet alır. %2 ne lan? Evet, Amumu Illuminati bu sayfada Illuminati tanıtılıyor. Geri zekalı diye bana kızacaksınız şimdi. Ben ne yapayım yani? Amumu gelmişse benim suçum ne? Hani Furkan'ın suçu ne arkadaş? LOL böyle bir şey yapmamalısın bence. Ah, %100 oldu. Bu arada Draven'ı bayağı iyi oynar. Söyleyeyim. Daha penta bile atabilirim. Belki. Belki hayır. Belki güneş doğmaz bugün yar. Biliyorum sesim berbat. Olsun. Kulaklarınızı tıkayın, şarkı söyleyeceğim. 8 Şubat 2070'te öleceksin. Çünkü salaksın. Ben 72 yaşında video çekerim belki. Bilemedim bak şimdi. Yalnız kimi yüklenmedi ya? Niye başlamadı oyun, Allah Allah. Allah Allah. Çok garip şeyler oluyor arkadaşlar bu arada. LoL şu aralar bayağı sapıttı. Bayağı. Oh ya. Şükür ya Rabbim. Yani bildiğime göre Darius'a ilk kanat savaşı çıkıyor.
Kıskan.
Darius dedim bak şimdi ya. Draven'la Darius'u hep karıştıranlar oluyor mu benim gibi? Hani böyle Draven değil de Darius demek istiyorsunuz hani böyle. Aslında Draven öbürüne yakışıyormuş gibi adı. Kardeşler de zaten. Hani bir deneyeyim dedim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Sadelik mi? Benim işim gösteri.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Ben farm mı kaçırayım onu mu istiyorsun? Resmen diyorsun ki sen şimdi git farm kaçır.
Hareket dediğin böyle yapılır.
Kalista fena. AFK değilsin inşallah, tek başıma idare edin.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Sağ Morgana. Ne yapıyorsun çalıda kanki? Azıcık dalga geçelim. Şimdi çalıdan çıkacak, izleyin. Beni fail yapma da çık şu çalıdan. Şimdi bu geberecek, iyi izleyin. Evet. Şimdi yeniden doğacak.
Alırım burada.
Ben Kalista'yı bilmiyorum.
Alırım
Anlaşma mühürlendi falan filan.
Arkadaş, işimde ustayım.
Amacınız ne lan? Oha. Adam da milyonlar gelmeden atarak kalkar gene. Milyonlar gelmeden atarak kalktı abimiz. Anlaşma mühürlendi. Hadi Blitz. Geri dur diyor işte, gel şuraya.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Ben de dürtüyorum Kalista.
İşimi seviyorum.
Noob değiliz. Tek sen dürtmüyorsun, tamam mı?
Hadi bakalım. Duyuyor musun? Ölüm bu balta benim.
Çeksene. Blitz çek kanki.
Evet mühünü.
Dur bakalım 30 FPS alıyor mu düşmez yine. Adam gibi.
Taklitlerinden sakının.
Helal. Çekiyor yani, çekmeyi biliyormuş. Çekmeyi bilen Blitz olması gerçekten güzel bir şey. Ben Blitz açıkça gerçekten güzel oynarım yani. Garanti ediyorum. Blitz sup yaptığımda alacağımı. Hey, yürüyün gidin.
Hayır. Şu minyonlar var ya. Geri dur Blitz kanki. Daha şöyle bir de GC yap. Gel balta gel. Sağ olasın. Orada bariyer neden attığımı soranlar, yani noob diyenler varsa bilmiyorum.
Bu balta benim. Beni sizler yarattınız.
Evet bilmiyorum. Sıçra basacağımı bariyer basmış olabilirim. Bu da bir öngörüdür.
Ve cühünü.
Hop hop hop. Blitz'e mi bulaştın? Başına büyük bela alıyorsun baby.
Bundan daha iyisi olamaz.
Suma mı bulaştın falan. Abi ya. Milyonlar vurmayın lan şuna. Hop. Ayıp oluyor.
Nereye gitsem beni istiyor.
Yani. Öleceğim. Bu arada evet öleceğim. Hayır. Abi ya. Morgana nasıl tutsun lan kince? <laughs> Dalga geçesim geldi. Neyse ya, sıkıntı değil. Başlarda ölmek sıkıntı değil. Aslında ölmek sıkıntı kasmasın.
Kusursuzluk mu? O benim işim.
Bilmiyorum nereden geldi kanki ya. Dur lan, pot almadım.
Taklitlerimden sakınınız.
Şu minyonlardan gerçekten az levellerde minyonlardan ben çok korkan biriyim. Hani yani içine girdin mi bazen minyonlar bile sizi katledebiliyor. Ya bu da benim bir hatam.
Kıskan.
Abi şu Morgana'yı biri öldürsün ya. Geliyorum. Koş birader koş. Çek. Onu çek kanki.
Ani.
Neyse. Sıkıntı değil, zaten yetişemezdim. Kaçardı o bir kere. Benim balta kasmam lazım ya. Ben balta adamıyım.
Çocuk oyuncağı.
Farm çalmasan diyorum.
İnsanlar beni görmek için ölüyor. Bu balta benim. Kusursuzluk mu? O benim işim.
Evet ben böyle dürten desem.
Ve baltalarım burada. Kurbanlarım nerede? Çocuk oyuncağı.
Ya bu levelde bile. Hayır. Ya niye ya?
Lan ölmedi ya. Abi ya. Onun ölmesi lazımdı. Niye ölmedi? Ha. Killleri Blitz topluyor harbi. Adam beni koruyacağına kill ya. Kill peşinde. Hani yani adam bana bir şey atacağında önüne geçsen daha iyi olabilirdi belki.
Sadelik. Benim işim gösteriş.
Nereden biliyorsun? Bilemezsin ki. Şimdi gebereceğim. Ne olacak? İyi mi olacak kardeşim? Ama akıllı çıktı bizimki.
Beni sizler yarattınız.
Sövüyor mu?
Geri çekil. Bundan daha iyisi olamaz.
Harbi fena kötü gittik.
Teveccühün.
Siz bari koruyaydı. Ya şu... Ya ama yeter ya. Siktir git. Koyacağım, siktir git.
Arkadaş, şimdi utan.
Çek. Çek onu. Ulti atsaydım belki Q atabilirdim.
Hareket dediğin öyle yapın.
Of, şu Morgana fena Q atıyor abi. Adam utanmasa base'den tutturacak. <laughs> Base'den de nasıl tutturulursa artık.
Bu balta bir. Hadi bakalım. Çocuk oyuncağı.
Yaltı olaydım iyiydi. Bu iş fena ileri gidiyor. Farm çalmasan
Kimi öldürüyoruz?
yani dokunma yani. Çalmam. Çalmıyorsun da dokunma. Tutturamıyorum zamanını.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Gördüler lan Amumu'yu. Amumu'ya gitsek mi? Alamadım da minyon önüme çıkıp çıkıp duruyor. Şu minyonlar beni deli ediyor. Bazen minyon yüzünden bir yerden bir yere geçemediğim de oluyor.
Gösteri başlasın.
Yok orada Blitz, burada Blitz, burada.
Utanmasa beni tutacak. Okuma lan bil size. Ne? Bir de şunu öldürün lan. Ah farm.
Nereye gitsem beni istiyor. Bu balta benim.
Manası kalmadı, manası kalmadı, koş.
Hareket dediğin öyle yap.
Ya abi ya. Şu Kalista harbi sağlam ADC ama. Sağlam ADC dediğim zaten normal olarak sağlam ADC yani. Oynamasını bilene süper bir ADC. Yani pasifi zaten maşallah. Pasifi resmen ileri gitmek için. Ne geliyor ne geliyor yani, senin amacın ne? Sıçrattı.
Çocuk oyuncağı.
Abi sıçrattı, nereye dalıyorsun?
Ye ve öğren.
Çekince dal diyor. Dalacağız herhalde değil mi?
Teveccühünü.
Ama harbi çok sıkıntı yani.
İşimi seviyorum.
Yapamıyorum. Bütün ADC'ler yapar falan, ben zar zor işte abi. Farmda zorluk çeken biriyim. Baltayı niye tutmadım ki? Hadi bay bay.
Geri çek.
Biz kule alalım. Dakika 10 aslında kule almak doğru mudur ki? Pek bilmiyorum, minyon kasmada falan kule almak doğru mu ki?
İnsanlar beni görmek için ölüyor.
Tut tut. İkili balta. Şu ikili baltaya bayılırım. Neden diye sorarsanız balta yakalamak çok severim ben. Tut lan.
Teveccühünü. Daha iyisi olamaz.
Biri lazım, biri lazım, biri. Ya tek baltaya kaldık.
Bu balta. Bu tam Draven'a.
Geliyorlar.
Sadece.
Geliyorlar dedim. Gel şuraya lan. Ya gelsene şuraya. Lan gel şuraya ya. Geber ya geber, bana ne abi, geber ya. Abi salağa bak ya.
Draven kaçar.
Pardon deyince de işte diyor, tamam özür dile. Pardon deyince de yumuşuyor mu? Bana pardon demeyin abi. Bile bile yaptım, bilmem ben. Za bu salak gebersin. Aslında alam.
Kusursuzluk. O benim.
İlla abi demek zorundayım, ben böyle bir insanım. Sövüp sövüp derim ben böyle.
Nereye gitsem beni izliyor.
Ama harbi sinir etti abi. Ben burada geberiyorum, adam ulti atıyor bana. Bu salak orada bekliyor işte. Diyor ki za bekliyor.
Biraz durup bana hayran.
Geldim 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 geldim. Ya kill bari çalma ya.
Kıskan.
Ya supsun abi ya, insaf. Kalista'yı bari çalma ya.
Çocuk oyuncağı.
Ama sen niye geldin? Base için geldin. İnsaftır abi.
Bahane.
Yazıktır ya.
Hadi bakalım.
Hani dedim supum iyi bari çekebiliyor.
Parçalarım burada. Kurbanlarım nerede?
Kill çalıyor lan. Ölmemi bekliyor. Kill çalıyor. Daha sayayım mı? Leveli benden yüksek. Daha sayayım mı? Saymayayım en iyisi. Çek onu. Onu çekersen tamam abi. Benim Lorde diye bir supum vardı arkadaşlar.
En hassas yerlerine.
Bilmezsiniz siz ama. O adam bir oynardı var ya, bir oynardı. Braum oynardı bir de. Ama öyle böyle değil. Bayağı bir oynardı. Ya al işte, geberdim ha.
Elimden
Al. Adam ne yapıyor? Kaçıyor. Abi sen supsun. Ölsen bir şey olmaz. Sen supsun lan. Hani anlatamıyorum. Böyle sup olmaz olsun. Bu supu kill çalmak için oynamış. AP kasıyor değil mi? İyi bari tank kasıyormuş hani. İyi yani, ona iyi derim de kesin kill çalmak için oynuyor bu. Zaten başta ADC kavgası oldu. İlk ben dedim.
beni sizler yarattınız.
Attım hatta böyle kopyala yapıştır yaptım. Herkes de dedi zor zor. Aynen, ben ölmeden gelseydiniz daha güzel olabilirdi. Adam efendi bir adama benziyor ama işte. Ne bileyim abi. Ya sup oynamayı pek bilmiyor.
Sadelik. Benim işim gösteri.
Bilsiz biliyordur da belki sup oynamayı pek bilmiyordur yani. Sup oynamayı bilmiyor dedim hani böyle ADC'den farma dokunmayacağını. Yani çalmıyor da ayarlamama engel oluyor yani.
Kusursuzluk. O benim işim.
Oranı ayarlayamıyorum. Yani çekmeyi falan biliyor. Bildiz oynamayı biliyor. Eyvallah da. Kibar adam. Pek de, ama pek sup oynamayı bildiğini sanmam.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Geliyor. Biri geliyor. Biri demiştim.
Teveccühünü.
Sen şuradasın.
Bundan daha iyisi olamaz. Küçük oyun.
Taklitlerimden sakının.
Neyse sıkıntı değil. Rengar.
Kimi öldürüyoruz?
Neyse adama alışıyorum ya yavaş. Adam iyi yani. Helal olsun buradan izliyorsa. Adama laf yok.
Beni sizler yarattınız.
Baltayı niye tutmadın Draven? Yok hani benim suçum mu?
Kıskanma.
Bekliyoruz Draven'ı yolladı. Ammu geliyor. Helal. Ammu sanki orada totem vardı kardeşim.
Baltalarım burada. Kurbanlarım.
Abi niye vurmadı ona? Rengar geldi bu arada. Ona E'nin işlemesi lazım.
Nereye gitsem değişiyor.
Kalkan da atmadı ama bilemedim bak. Neyse.
Bu balta benim.
Yavaş yavaş ısınalım. Bugün de hiç ADC oynamadım. Ondan da biraz kötü olduğumu düşünüyorum. Isınamadım pek.
Bu balta benim. Hareket dediğin böyle yap.
Para da bayağı oldu ha. Ebedi için para bekliyorum ama. Tek atacağım artık.
Ve öğren. Teveccühünü. Arkadaş işimde ustayım.
Hop hop hop. Minyon vardı. What? İlk seni görmedim. Şu kuleyi alalım. Rahat rahat oynayalım ya, şu kuleyi alalım.
Taklitlerimden sakınınız.
Şurada pusuya yatabiliriz belki. Hadi yerlerse falan hani.
Biliyor musunuz? Günüm.
Pusu yes. Pusuya bayılıyorum. Akali geliyor.
Baltalarım burada. Kurbanlarım nerede?
Geri dur.
Gösteri başlasın.
Oha! Yok artık abi. Hextech çıktım. Şu Akali Hextech çıkınca bir can basıyor. Deli gibi can dolduruyor. Neyse. Ebedi çıktım, GG bence. Çünkü ben ebedi çıkınca tekliyorum ben. Draven severim ya, iyi değildir. Bir de supum iyi oldu mu? Gel keyfime gel. Hatta Blitz'i ekleyelim. Hemen o dedi, ben de onu diyeceğim.
Arkadaş, işimde ustayım.
Kaç levelsin? Ayıp sordun. 1,5 yıldır. 1,5 yıldır yani.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Dereceli serisini bu adamla yapabilirim. Hatta diyelim.
Sade benim işim gösteri.
Adam hoşuma gitti ama.
Beni sizler yarattınız. Nereye gitsem beni istiyor. Çocuk oyuncağı.
Ben tekler bay bay. Beyler ben tekliyorum artık.
İnsanlar beni görmek için ölüyor.
Kolayca bitti ya bu oyunda. Çok şükür bugün de ölmedik.
Kusursuzluk o benim.
Ben tek atacağım. Bu Morgana gelip de diyecek ki sen tek atamazsın. Morgana tek atamam diyorsa ben de tek atarım. Gel. 2'de 2. 3'te 3.
Kıskanma.
Gelir mi 3'te 3? Tamamdır.
Hareket dediğin böyle yapılır.
Bence de GG. Geri duralım beyler.
Bundan daha iyisi olamaz.
Draven da çok severim. Neyse. Bir kere de onun olsun hakkı.
Hop, minyonlar bitecek. Ondan korkuyorum. Bence çeksen penta atarız.
Kusursuzluk o benim işte.
Önüne geleni çek lan, penta atayım hadi. Atarım ben, iddia ediyorum açıkçası.
Bu balta
İbne.
nereye gitsem beni istiyorlar.
Gelsin. Gel.
Kimi öldürüyoruz? Üçüncü
3K para oldu. Ha.
Kıskan.
Bayağı para oldu.
Taklitlerimden sakının.
Yes. Gel Dra. Ha, GG. GG beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.